16. Bölüm. Rüyanın Sonu.
Fırtına birdenbire hiç işaret vermeden patlamıştı. Yerevan'dan ayrıldığımız sırada hava güneşli ve sıcaktı. Şehrin bağlarından üzüm fışkırıyordu. Ama Nor Bayazıt'a giderken kendimizi bembeyaz, buzla kaplı tepelerde bulduk. Çok geçmeden Ararat Dağı'ndan uğuldayarak gelen rüzgarların taşıdığı cam kırıkları gibi keskin, insanı kör eden bir kar çarptı yüzüme. Ararat çok öfkeliydi. Ki bunun sebebi ordu komutanlığımızın umursamazlığı ve siyasi hatalarımızdı bana göre. Memnuniyetsizliğini göstermek için tüm kötü ruhları ve havalarda dolaşan ejderha sesli canavarlarını Ermenistan'ın üstüne salmıştı. Korkunç ama bir yandan da çok güzel bir fırtınaydı. Arşak'a, "Bu bizim karımız, bizim rüzgarımız" diye bağırdım. Yanımda hiçbir şey göremeden el yordamıyla ilerlemeye çalışıyordu. Başını salladı. Gece olup fırtına sona erdiğinde kurşuni karanlığın içinde gözleri kor gibi parlayan, oradan oraya koşan kurtlar ve tilkiler gördük. Bunlar başka memleketlerin kurtlarına ve tilkilerine benzemiyorlardı. Bize aittiler. Neredeyse kardeşlerimizdiler. Onlardan korkmuyordum. Ermenistan ay ışığında en saf mermerden yapılmış çok kubbeli bir katedral gibi parlıyordu. Sevan Gölü'ndeki küçük bir adada bulunan manastırın haçını gördüğümüzde haç çıkardık. Hava öylesine soğumuştu ki nefesimiz dudaklarımızda donuyordu. Solumakta zorlanıyorduk ama aldırmıyor, marşlar söyleyerek ilerliyorduk. Bir köye ulaştık. Köyün sakinleri bir kilisenin etrafına kümelenmiş, tarih öncesinden kalma mağaralarında yaşıyorlardı. Ama bu insanlar hakiki Ermenilerdi. Yanan tezekler ekşi ekşi kokuyordu. Arşak burnunu tuttu. "Ne oldu? Hoşuna gitmedi mi?" diye sordum. Ülkemizin bu tarihi kokusunu derin derin içime çekerek. Arşak ellerini burnundan uzaklaştırıp, "Hayır, tabii ki hoşuma gitti, tabii ki gitti," dedi. Ermenistan'ın geleneksel kutsal kokusu bu, dedim. Keyfimiz yerindeydi ama açlıktan ölüyorduk. Biri, "Kim cızır cızır kebap ve yanında pilavla taze beyaz ekmek ister?" diye bağırdı. Of, kes sesini! İçi pilavla doldurulmuş bütün bir kızarmış koyunu tek başıma yiyebilirim şu anda. Ben fırında pişmiş domates, sarımsak ve maydanozlu bir etli patates güvecine razıyım. Allah aşkına kesin şunu yahu, bayılacağım şimdi. Arşağa dönüp, "Şu yıldızı görüyor musun?" dedim. Surp Kirkor Lusavoriç'in yıldızı o. İnanabiliyor musun? Onun altındasın şu anda. Aziz yukarıdan sana bakıyor.
Arşak da benim gibi başını kaldırdı, 4. yüzyılda kilisemizi kuran Aziz'in adının verildiği takım yıldızı kendinden geçmiş bir şekilde seyretmeye başladı. Mor gökyüzünde kocaman altın renkli yıldızlar ışıldıyordu. Ermeni yıldızları. Ararat kışının bu eşsiz ilahi pırıltılarını görmek 50 tane kar fırtınasına değerdi. Köyün muhtarını mağarasından çıkardık, ona Cumhurbaşkanımız tarafından imzalanmış resmi mektubu sunduk. Mektupta ülkedeki tüm sivil ve askeri yetkililere, devletin koruması altındaki biz onurlu çocuklara her türlü yardımın sağlanması talimatı veriliyordu. Çam yarması gibi bir adam olan muhtar, mektubu okuyormuş gibi yaparak, "Demek İstanbul'dan geldiniz," dedi. "Hoş gelmişsiniz, bin şükür." Bizden etkilenmişti, özellikle de giysilerimizden ve ayakkabılarımızdan. İstanbul'u ve dışarıdaki dünyanın konforunu bırakıp fakir, savaş yüzünden mahvolmuş Ermenistan'a gelmiş olmamızı kafası bir türlü almıyordu. Gelişimizin haberi, giysilerimizin ve ayakkabılarımızın şöhreti köye hemen yayılmış. Köyde han, hatta okul binası bile olmadığından köylüler o gece bize evlerini açmak zorundaydılar. Muhtar giysilerimizden bazılarını onlara verebilirsek gece için barınacak yer ve giyecek bulmakta zorluk çekmeyeceğimizi ima etti. Küçük gruplara ayrılıp kapıları çalmaya başladık. Arşak, ben ve birkaç diğer çocuktan oluşan grubumuzun sözcülüğünü ben yapıyordum. Rusya Ermenilerinin lehçesini bildiğimden gruptakiler konuşma işini bana bırakmıştı. Köylüler misafirperverdi ama köyde o sefalet içindeki derme çatma virane evlerden 200 tane bile yoktu. Çoğu aile eğer kalmışsa atları ve inekleriyle birlikte bir veya iki odalı yerlerde yaşıyorlardı. Buna rağmen her aile bir iki kişi almayı kabul etti. Sonunda bizim gruptan yalnızca Arşak'la ben kaldık. Bir başka kapıyı çaldık, güzel bir kız açtı. Daha ben ağzımı açmadan, "Aa, siz o İstanbul'dan gelen çocuklarsınız," dedi. İnsanın nefesini kesen bir güzelliği vardı. "Evin erkeğiyle konuşabilir miyim? Bu gece için yatacak bir yer arıyoruz da," dedim. "Evet biliyorum," dedi kız gülümseyerek. "Ama bizim ailede erkek yok." İçeriden bir kadın sesi geldi. "Kimmiş onlar Satenik? Ne istiyorlar?" "İstanbul'dan iki Ermeni oğlan," diye cevap verdi kız. Sonra hemen döneceğini söyleyip içeri girdi. "Ne kadar güzel değil mi?" dedim Arşak'a. Tipik bir Ermeni kızı. Dağlarda gezen, tatlı, yabani bakışlı bir ceylan gibi. "Aynen öyle," dedi Arşak. "Göğüslerine dikkat ettin mi? Tam benim beğendiğim cinsten." Kızdım. "Ne biçim konuşuyorsun öyle? O bir Ermeni kızı."
Arşak hemen eliyle ağzını kapadı. Benden 4 yaş büyüktü ama 2 sınıf alttaydı. Türk ordusunda görev yapmıştı. Edebiyatımız ve tarihimiz hakkındaki bilgisi insanı üzecek kadar sınırlıydı. Ben ona derslerde yardım ediyordum, o da bana korumalık yapıyordu. Ama istese sırtımdaki gömleği alıp bana satabilirdi. Durmadan bir şeyler alıp satıyordu. Aptal görünürdü ama değme tüccarları cebinden çıkarırdı. Tam bir tilkiydi. Gösterişi de severdi. Paltosunun altına mavi beyaz çizgili süslü bir kazak giymişti. Kız evin başı olan kadına danışıp geldi. O loş ışıkta bile yanaklarında Ermenistan'ın tüm kır çiçeklerini görebiliyordum. Çok özür dilerim ama ikinize birden yerimiz yok, dedi. Ağırbaşlı ve mahcup bir şekilde konuşuyordu. Evimiz çok küçük, fazla döşeğimiz de yok. Kayınvalidem yalnızca bir kişi alabileceğimizi söylüyor. Şaşkınlıkla, kayınvalidem mi? Sen evli misin? Dedim. 16'sında bile yoktu. Türkülerimizde ve kahramanlık masallarımızda geçen o saf, el değmemiş kızların ete kemiğe bürünmüş hali gibiydi. Güçlü kuvvetli bir köy delikanlısının bir samanlığın veya bahçe duvarının arkasına çekip öpebileceği yaştaydı belki. Ama hiç şüphesiz henüz kimse öpmemişti onu. Evet, evliyim, dedi, bakışlarını yere indirerek. Kocam askerde. Önce Kars cephesindeydi ama şimdi nerededir bilmiyorum. Gittiğinde daha bir aylık evliydik. Hem Arşak'ın hem de benim kalabileceğimiz bir yer bulmak bir saatimizi alabilirdi. O yüzden Arşak'a sen burada kal dedim. Kız yolun biraz ilerisindeki evi gösterip onlara bir sor dedi. Arkadaşımdan ayrılıp o kulübenin kapısını çaldım. Ev sahibi yaşlı adam beni kabul etti. Büyük bir ailenin reisiydi. Yüzünden ülkemizin bütün tarihini okumak mümkündü. Uzun, ince tütün çubuğunu tüttürerek bana İstanbul hakkında bir sürü soru sordu. Şehrin hala eski padişahlar zamanındaki gibi olduğunu sanıyordu. Dış dünyada Avrupa'nın büyük başkentlerinde neler olup bittiğini merak ediyordu. Rusların Ermenistan'a döneceğine, gelirken yanlarında Kuban'dan bol miktarda un, Bakü'den petrol, Harkov'dan şeker getireceklerine dair en ufak bir şüphesi yoktu. Biz konuşurken kederli bir kadın, yani adamın gelini, çıkrığıyla yün eğiriyordu. Yurt dışında basılan yeni Ermeni rublelerinin bir tarafında Ararat, öteki tarafında çıkrığın başında oturmuş kadın resmi vardı. Çıkrık, Ermeni evinin simgesiydi. Evimiz yani memleketimiz ise Hristiyanlığa has bütün o saflığı ve zarafetiyle ırkımızın hayatta kalmasının sırrıydı.
Mahcup duruma düşmemek için sırt çantamı açtım, onlara yiyecek karşılığında yedek gömleğimi vermeyi teklif ettim. Giysi bu köylülerin en çok ihtiyaç duyduğu şeydi. Onlara zannettikleri gibi İstanbullu, zengin bir çocuk değil, bir yetim olduğumu söylemek istemedim. Ev sahibi tütün çubuğunu bir kenara koyup eğri büğrü parmaklarıyla gömleğe dokundu. Kumaşını ve dikimini çok beğendi. Sonra gömleği ötekilere uzattı. Odadaki herkes bayıldı gömleğime. "Ne istiyorsun buna?" diye sordu adam. "Ne verebilirsen ver," dedim. Aralarında bakıştılar, mırıldandılar, gömlek tekrar incelendi ve ev sahibi bana bir teklifte bulundu. 1 kilo ekmek, yarım kilo beyaz peynir, yarım kilo tereyağı, bir kavanoz bal. Henüz yemek yememişsen akşam yemeğini de vereceğiz. Tamam, dedim. El sıkıştık. Ermenistan'ın bu bölgesi Türklerin hiç gelmediği bir yer olduğu için nispeten müreffehti. Köylüler kış için tedarikliydiler ama onlardan ancak bizimkiler gibi giysiler karşılığında yiyecek alınabilirdi. Çıkrığın başındaki kadın kalktı, bana mükellef bir sofra kurdu. Yağda yumurta, peynir, tandırda pişmiş lavaş, balla tatlandırılmış bitki çayı. Yemekten sonra kadın benim için tandırın yanına, yani evin baş köşesine ayrı bir döşek serdi. Aile efradı yatıp uyudu. Bense saatlerce uyuyamadım. Aziz Vartan'ın süvarilerinin, Pers kralının akın akın gelen Zerdüşt orduları ve fil müfrezeleriyle çarpışmak üzere Ararat Dağı'nın eteklerinden inişinin seslerini duyarken nasıl uyuyabilirdim? Ölümsüz Vartan Hristiyan ordusunu savaşa götürüyordu. Yanındaki rahip Gevont Yeret elindeki büyük gümüş haçı havaya kaldırmıştı. Dışarıdan gelen rüzgarın sesi miydi işittiğim, yoksa dört nala koşan atların nal ve kişneme sesleri, kalkanların ve mızrakların şangırtıları, Avarayr Savaşı'ndan önceki gece yapılan ayinde okunan dualar mı? Kral Ardaşes'in Kraliçe Sateni'yi kaçırışı gözlerimin önündeydi. Sateni'nin babası Alan Kralı'nın adetlerince talep ettiği altını, derileri ve kırmızı boyaları ona teslim ediyor, en siyah küheylanına biniyor, Kraliçe Sateni'nin nedimeleriyle birlikte kendisini beklediği karşı kıyıya geçmek için dosdoğru nehre dalıyor, suları ebabil kanatlı bir kartal gibi geçiyordu. Ucunda altın bir halka olan kırmızı deriden yapılmış kemendini savurup genç prensesi yakalıyor, kızın narin, incecik beline büyük bir acı vererek onu karargahına götürüyordu. Ardaşat'ta debdebeli bir geçit alayı. Kral ile savaş esiri alır gibi kaçırdığı gelin at üstünde yan yana nikah töreninin yapılacağı kraliyet tapınağına gidiyor. Askerler, soylular, hizmetkarlar ve ahali mutluluk içinde onların ardından ilerliyor. Tanrıların babası Kadiri Mutlak Aramaz'da boynuzları yaldızlı, kar beyazı boğalar, kar beyazı atlar, kar beyazı koyunlar ve kar beyazı kuşlar kurban ediliyor.
Pagan rahip kurban şarabını mihrapta yanan kutsal ateşe döküyor, alevler parlayıp yükseliyor. Satenik kar beyazı güvercinleri havaya salıyor, Anahid'in altın heykelinin üstüne güller serpiyor, halka avuç avuç inci atıyor. Tandırın yanında yattığım köy odası kralın sarayında mermer bir salona dönüşüyor. Düğün için Ermenistan'ın tüm soyluları ve komşu devletlerden birçok kral ve prens gelmiş. Soylular kırmızı pantolon giymiş, küpe takmış, altın kakmalı kemerlerinden en değerli eşyaları olan uzun kılıçları sarkıyor. Ardaşes'e "Selam olsun efendimiz" diyor, sarılıp öpüyorlar onu. Ardaşes her birine "Hoş geldin sevgili dostum" diye cevap veriyor. Sonra kraliçe Satenik'in önünde eğiliyorlar. Altın kubbeli davet salonu yağ lambalarıyla aydınlatılmış, havaya tütsülerden güzel kokular yayılmış. Davetliler karşılıklı iltifatlardan sonra kendilerine ayrılan taht gibi koltuklara oturuyorlar. Hanımlar uzun masaları bezeyen gül, zambak, yasemin ve menekşe buketlerine hayran kalıyorlar. Hem Ermenice hem Yunanca konuşarak Atina'da sahnelenen son tiyatro oyunlarını ve yazılan son kitapları, Roma'dan gelen son siyasi haberleri tartışıyorlar. Hannibal, kralın danışmanı ve mühendisi olarak onun masasında, onun hemen yanında oturuyor, Romalıların savaş taktiklerini anlatıyor. Üniformalı garsonların getirdiği ilk yemek altın tabaklarda buharı tüten bir çorba. Ardından büyük gümüş tepsilerde Ardaşes ile Hannibal'ın bir gün önceki av partisinde öldürdükleri av hayvanları geliyor. Kızarmış geyik ve yaban domuzu. Sonra da Sevan Gölü alabalığı, sülün ve yaban ördeği, çeşit çeşit yumurtalar. Yemekler bitince beyaz üniformalı garsonlar her davetlinin önüne bir tane küçük şarap fıçısı koyuyor ve hemen ardından kadeh kaldırma faslı başlıyor. Kral ile kraliçe ellerinde boynuzdan yapılmış kadehlerle ayağa kalkınca davetliler de kalkıyor. Kral gür sesiyle "Gelin önce göğün ve yerin yaratıcısı Kadiri Mutlak Yüce Aramazd'ın şerefine içelim" diyor. Ve hep birlikte pagan Ermenistan'ın en büyük tanrısının şerefine içiyorlar. Onlar yerlerine otururken salona neşe içinde bir halk ozanları topluluğu giriyor. Lirlerini çalarak Ermeni savaş tanrısı Vahak'ın ilahisini söylüyorlar. Yer ve gök doğum sancısındaydı. Kızıla dönmüş deniz doğum sancısındaydı. Denizin içinde kırmızı bir kamış da doğum sancısındaydı. Kamıştan duman çıkıyordu. Kamıştan alev çıkıyordu.
Ve alevlerin içinden bir delikanlı doğdu. Saçı ateştendi, sakalı alevden, gözleri güneş gibi. Ozanların ardından davulcular, kavalcılar, arpçılar ve borazancılardan oluşan bir orkestra geliyor. Tutkulu, yabani bir aşk şarkısı çalıyorlar. Dansözler ağır, yılankavi danslarına başlıyor. Ardından iki soytarı parendeler atarak içeri giriyor, açık saçık şakaları ve maskaralıklarıyla misafirleri eğlendiriyorlar. Herkes sarhoş oluyor. Dansözler soyluların kucaklarına oturuyor. Kraliçe Satenik bile pervasız bir neşe içinde. Ertesi sabah köy meydanında toplanıp tekrar yola koyulduk. Sevan Gölü devasa bir mermer kasede yanan masmavi bir kurban ateşi gibi ışıldıyordu. Kendimi 2000 yıl süren bir aradan sonra Ermenistan'a dönmüş, kırmızı pantolonlu, altın kılıçlı büyük bir prens gibi hissediyordum. Sırt çantalarımız önceki güne göre ağırdı. Diğerleri de benim gibi kıyafetlerini yiyecekle değiş tokuş etmişlerdi. Ama Arşak'ın çantası pek dolu görünmüyordu. Mavi beyaz çizgili kazağı da üzerinde değildi. O kazak benim gömleğim karşılığında aldığım ekmek, peynir, tereyağı ve balın iki katına bedeldi. "Kazağına karşılık ne aldın?" diye sordum. Cevap vermeye pek hevesli değildi. "Seni tilki seni," dedim. "Hadi söyle, Kafkas tabancası mı aldın?" "Hayır," anlamında başını salladı. "Hadi ama Arşak, bizden bunu mu gizleyeceksin şimdi?" dedim. Hafifçe gülümsedi. Hani kapıyı açan o güzel göğüslü kız vardı ya Satenik, kazağı sevdi. Ha, ona mı verdin? Çok iyi etmişsin. İyi bir Ermeni olmaya başladın sen de. Bu yurtsever iltifattan rahatsız olmuştu. O kadar mütevazı olma dedim. Bir izci olarak iyilik yapmışsın. Sonra şakayla ekledim. Bunun için sana bir öpücük vermesi gerekirdi. Öpücükten fazlasını verdi diye mırıldandı kızararak. Ne? Şaka yapıyorsun. Hayır, şaka yapmıyorum dedi. Biraz dalavere kokan zoraki bir gülümsemeyle. Bir süre sessizce yürüdük. Arşak'ın gözlerindeki bakışı yakalayınca ikimizin de aklından aynı şeylerin geçtiğini anladım. Yüreklerimizde bir şey kırılmıştı. Kelimelere dökülemeyecek bir şey. İkimiz de uzun bir süre tek kelime etmedik.